Derya kızım. Yakın gözüm yukarıda kalmış. Hele oku bana şunu.
Aa, Cihan'ın okulundan gelmiş hanım anne.
Hayırdır inşallah, ne diyor?
Öğrencimiz Cihan Karabey bugünkü derslere katılmamıştır. Bilgilerinizi arz ederiz. Yönetim.
Yani Cihan okula gitmemiş mi?
Öyle görünüyor.
Allah'ım sen koru. İyice gemiyi azıya aldı bu çocuk.
Genç çocuk. Az bu şey değil yaşadıkları hanım anne. Annesinin katili yukarıda yan gelip yatıyorken gücüne gidiyor tabii. Haklı olarak asilik ediyor.
Baran, oğlum. Cihan'ın okulundan mesaj geldi. Okula gitmemiş bugün. Duydun mu?
Biliyorum aradılar şimdi. Ben de ona bakmaya gidiyorum.
Belliydi böyle olacağı. Annesinin katiliyle aynı evde yaşamak istemiyor çocuk.
Babaanne, herkes için en doğrusu bu. Aynı şeyleri konuşmaya gerek yok. Bu kan davası kapandı. Hoşunuza gitse de gitmese de bunu kabul edeceksiniz. Sen de Cihan da.
O zaman bana torunumu bul. Eğer o sefil yüzünden gözümün nuruna bir şey olacak olursa affetmem seni Baran.
Cihan'ın sorumluluğu bana ait. Sen gönlünü ferah tut.
Gel. Su ister misiniz? Hanım anne sıkma canını.
Abi,
Sana aileni unutacaksın demiştim.
sen aileni unutabilir misin? Asla. Asla unutmayacağım ailemi.
Kardeşim, gönlünü rahat tut sen. Tahsilinden başka bir şey düşünme. Babam da ben de ayrı övünüyoruz seninle. Sen bizim göz bebeğimizsin.
Abim iyi ki varsın. Babam.
Bugünü kutlamayacağız da başka neyi kutlayacağız?
Baba.
Kızım, çok mutlu ettin beni.
Baba.
Çok gurur duydum.
Kalk yatağına yat. Kalk dedim.
Cihan Bey bugün ortalıkta gözükmüyor. Okulu da kırmış. Acaba amcasıyla birlikte mi?
Amca beyle oğlu Mardin'e gittiler. Ne işi var Cihan'ın onunla?
E nerede o zaman?
Ne bileyim nerede? Muhtar mıyım ben? Hem burası onun evi. Nereye giderse gitsin dönüp dolaşıp buraya gelecek. Kaçarı yok.
Bence o kadar basit değil. Bak şuraya yazıyorum. İşler daha da karışacak, öyle hissediyorum.
Ben de birazdan sana terlik gelecekmiş gibi hissediyorum.
Aşk olsun anne ya. Eşek kadar kız oldum, hala terlikle korkutuyorsun.
İşe yarıyor ama değil mi?
Yanıyorsun. Ama daha dur. Seni öyle bir yakacağım ki cayır cayır kavrulup gideceğim. Daha bu konağa adımını atar atmaz iki kardeşi birbirine düşürdün. Bunun bedelini öyle bir ödeyeceksin ki ben de bu konağın hanım ağasıysam burnundan fitil fitil getireceğim hayatı.
Kızcağızı merak ediyorum. Ne yaptı acaba? Bir baksam.
Ay başımıza iş alma şimdi anne, ne olur. Bırak.
Sakın ola o odaya girmeyin. Andım olsun ki bu sefer affetmem kader. Vallahi de billahi de gözünün yaşına bakmam ona göre.
Baba, yardım et bana. Abi, abicim. Ne olur kurtarın beni.